Evet. Aa, güzel oyuna benziyor. Bakalım artık oynayalım. Aa, şuradaki tipe bak lan. Ben de kulak takıyorum. Evet. Otel bulduk bir tane. Shrek'in oteli. Hani oteli Shrek yönetiyor. Hiç şaşırtıcı bulmadık ve otele girdik. Evet.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you?
Merhaba, hoş geldin Shrek'in oteline. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Hi, can I get a room for 5 nights, please?
Bana 5 gecelik bir oda lazım efendim.
Sure, we have an empty room on the second floor.
Tabii. Sana göre bir odam var ikinci katta. Evet. Hemen ikinci kata çıkalım. Aa bak. İyi. İyi. Kolay gelsin şeker kardeş. Ne yapıyorsun? Aa, bununla konuşabiliyoruz.
Hey, are you okay?
Kardeşim sen iyi misin? Hi, I work here. Just cleaning. Burayı temizliyorum. Temizle bakalım.
I need to take a dump before sleep.
Uyumadan önce bir sıçmam lazım. Tamam. Bu ne mal oyunmuş bak. Deprem mi oluyor? Biliyorum Mr. P. Gördüm işte. Selamünaleyküm. Buna sormamız gerekiyor tuvaleti.
Excuse me, where is the toilet?
Where is the toilet Shrek?
The toilet is over there.
Ha, burada mı? Bilmiyordum. Teşekkür ederim.
Don't you dare pissing on the walls.
Duvarlara sakın işeme. Tamam. Kaka yaparken deprem mi oluyor? İşte bu. Tamam. Evet, buralara biraz sıçtık. Shrek kardeşim kusura bakma. Biraz sıçtım oraya. Ya ben bu sesi siz duymadınız. Bu kudretli sesi. Burada bak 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 bak. Nerede lan o? Burada değil. Burada olması gerekiyordu. <laughs> Çok ses geliyor lan. Ben çok korkacağım ya. Selamünaleyküm.
Last night you took a big dump in my toilet.
Son gece baya güzel bir sıçmışsın tuvalete.
Took me a long time to clean it.
Uzun zaman tuvaleti temizlemekle uğraştım diyor. Ya da tuvaleti temizlemelisin diyor. Bir şeyler diyor.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Senin bokunu ben temizlemem gerekmiyor falan bir şey diyor. Git bokunu temizle diyor. Evet, ver bakayım elindekini. Bak ağlayışa bak gerizekalının. Tamam. Bu kadar. Buraları temizleyelim kardeşim. Shrek kardeşime ayıp etmişiz. <clears throat> Tamam, bitti herhalde. Bitti. Çıkalım. Temizledim abi. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet. Ha, burada da Shrek dizisindeki filmi. Ne dizisi oğlum? Filmindeki eşeği kafasını kesmişler caniler. Oraya bir gönderme var. Bizim sınıftaki kızın burnuna kağıt geldiğinde aynı böyle oluyor.
İyi. Aa bak bak bak. Bak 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 sen. Vay pezevenk. Seni gidi seni. Ne yapacaksın lan buna? Bu resme. Gel bakayım sen buraya. Gel gel. İyi.
Who was that?
Giremedim ya. Oğlum resme baktın. Allah Allah. Çok saçma.
I don't feel sleepy.
Aa ben bu gece uyuyamam.
Maybe I should take a look at the painting.
Çünkü o güzel resme bakmam lazım. Aa o adam baktığı için biz de o resme bakacağız. Hani bir şey vardır diye. Anladım. Ben de diyorum o gerizekalı resme niye bakıyoruz? Ya bu adam baktığına göre kesin bu resimde bir şey var diye bakıyoruz. Ama hiçbir şey yok bu resimde. Abi kaç, dolaba kaç hadi ya. Berat. Kaçmayacağız. Saklanacağız. Kaç. Eyvah ne yaptım ben?
Oh no, what have I done?
Shrek benim götümü.
I should do something.
Kesinlikle bunu toparlamam lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Yoksa Shrek gelecek. Sümük sesimi duydu. Kaçmam mı lazım, saklamam mı lazım? Bence saklamalıyım.
Oh, that was close.
Tamam. Oh çok yakındı. Kim o?
Who could it be? Hi, how could I help?
Nasıl sana yardımcı olabilirim? Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Yani güzel bir sümük sesi duydum kardeşim yukarıdan. O yüzden geldim.
I didn't hear anything.
Öyle bir şey olmadı.
Are you sure?
Emin misin?
Yes, everything is fine.
Evet. Çok eminim.
All right. Good night then.
<clears throat> Bu oyun harbiden shitpost gibi. Evet. Uyuyalım. Gece 3.
Very hungry. I should go to the food court.
Evet, yemek yiyelim. İyi. Hamburger yiyelim. Tanıştığıma memnun oldum Carl. Senin gözler sanki biraz senden bağımsız hareket ediyor. Evet. Yemeğimizi yedik. Şişko çizmeli kediye de selam çaktık. Kolay gelsin abi. Bu niye kapı kilitli? Ne oluyor lan? Tezgah mı lan bu? İyi iyi. Aa bak burada da bir şey var. Bu ne? Bu boş ya herhalde. Bakalım. Aa son gece. Lan 15 dakikalık oyunu yarım saattir oynuyoruz ha. Kutu mutu var. Şimdi yukarı çıkmayı deneyelim. Shrek gerizekalısı nerede bilmiyorum. Aa açıldı kapı. Allah'ım sen benim yardımcım ol.
Kadın.
Did you do this to my great great grandpa picture?
Merhaba. Benim babamın fotoğrafın iyi mi? İyi mi falan diyor. Tehdit ediyor bizi.
I have had enough of your troubles.
Ben buldum bir şeyler. Bir şeyler diyor.
Now you must pay this off by working a night shift for me.
<clears throat> Benim için çalışman lazım diyor. Onu parasını vermek için. Oğlum onun manevi değeri yok mu? Ne değeri var onun ya?
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Aşağı git diyor. O aşağıdaki kutulara bir şeyler bir şeyler diyor. <laughs> Bunu kim yapmış abi? Oğlum aynı işte. Resim aynı. Ben değişiklik bir şey göremiyorum. Hani yeşil yeşil. Ha, bu insanlar çok değişik abi. Ya şu eşek falan hareket edip bizi kovalarsa ben çok değişik şeyler yaşarım. İnşallah öyle bir şey olmaz ya. Evet bu bunu taşı diyor. İnsanlar. Oğlum Shrek de bir insan. Canavar değil, dalga geçmeyin. Getirdim abi. Nereye koyayım abi? Ha, buraya. Koydum abi. İki tane daha var. Ya kesin var ya bak. Ne oldu Carl? Ne oldu?
Hey, how are you doing?
Ne yapıyorsun Carl?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Ben iyiyim. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Thanks. It would be great if you could bring a box upstairs.
Teşekkür ederim. Bu kutuları yukarı taşımam lazım. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum bu Carl çok iyi bir insan ya. Ya aslanım benim ya. Öz otizmlim. Öz messim. Kutuyu hemen aldı yukarı götürdü. <laughs> Koşuşa bak. Evet. Koyuyorum abi. Koydum abi. Bismillah.
Good boy. Now you can go sleep.
İyi çocuk. Şimdi gidip uyuyabilirsin. Bizi kölesi etti şerefsiz. Kafası falan arkaya da dönüyor. Aha! Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Midnight ne? Gece çok farklı bir gece herhalde bu. Bilmiyorum. Allah Allah. İyi. Oğlum bak. Korkarım. Vallahi korkarım. Ha gece yarısı. Şu an 4 gibi falan uyandık herhalde de. Bu gece lambası niye böyle? Carl'ın odasına gireceğiz herhalde. Aha. Aa! Carl! Lan! Lan sen bana yardım...
Bunu kim yaptı sana? Carl. Hayır. Kalbinden bir de. Senin babaannenin kulaklarını çekeceğim şimdi. Shrek gel buraya. Ne yaptın lan Carl'a? Carl'a ne yaptın? Korkmadım. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Oh. Ne oldu lan?
Ah, I feel strong.
Aa, çok güçlü oldum. Hassiktir. Bizi hapis etti. <laughs> Enerji içeceğini içtik ve güçlendik. Çok iyi. Ya zaten Emir Cembeklerinde bu beklenirdi. Ne oldu lan?
I feel weak again.
Aa Carl. Oğlum Hüseyin değil mi lan o? Hüseyin lan. <clears throat> Hüseyin?
Oh my God, you're alive. Thanks God.
Allah'ım sen yaşıyorsun.
I thought you were... Let me see if I can find something to let you free.
Ne diyor burada ben anlamadım. Allah'ım Carl. Vallahi Hüseyin. Lan burayı da bükeceğiz herhalde. Ha bükemiyorum. Bük lan. Bük lan şurayı. Burada bir şey var. Bura bükülmüyor. Dur. Lan basıyorum E'ye. Allah Allah bir bak falan var herhalde burada. Ha buraya gideceğiz. <clears throat> Ömer'in yüzünü değiştirmişler. Bu ne oğlum? Ne oluyor? Yeni içecek iç. Çok mantıklı, çok mantıklı. Dur bakalım. <clears throat> Aa karlı enerji içeceği getirmem gerek. Çok mantıklı. Kim yazmış onu? Mr. Pate.
It says on the back to not. I might overdose.
Geri gitmem lazım diyor. Overdose. Aha ne diyor? Bir tane daha iç diyor. Ya da Carl'a mı götüreyim diyor. E biz bir tane daha içip Carl'ı kurtaramıyoruz mu? Ha bir taneyi al sonra mı iç diyor yoksa iç. Aa çok içip kalp krizi geçiririz. Ya bu dümen ya Eceras.
Abi bir şey demiyorum. Çok çok mantıklıydı. Ecranıza yani bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum.
Ah, I feel strong.
Ah, çok güçlü oldum. Evet.
I feel weak again.
Oh Carl, yaşıyorsun.
Oh my God, you're alive.
Öldüğünü sanmıştım Carl.
Thank God. Let me see if I can find something to let you free.
Seni kurtaracağım Carl, bekle. Tamam, şu an içmeyeceğiz. Şu an yanımıza alacağız, Carl'a vereceğiz. Çok saçma yani.
It says on the back to not drink more than once in your lifetime.
İçeceği al, onun yanında mı iç?
I might overdose.
Ha, bu overdose'dan anlamam lazımdı. Evet, götürelim bunu. Ne oldu lan? Allah Allah, ben halüsinasyon mu gördüm? Al Carl.
Here, take this energy drink and drink it.
İç bunu Carl. Okey. Ne oluyor lan? Ne oluyor Carl? Carl ne oluyor? Ben hızlı koşamıyorum. Carl. Arkama bakmak istemiyorum. Carl. Allah Allah. Ne derdin var? Aslan senin. Onunuz. Carl. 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 Hadi dostum. <laughs> Carl. Oo, Ronnie Coleman olmuşsun Carl. Lan ne yapıyor? Oo. Hadi. Oo.